yüz bin yüz bin dedik. yüz bin barajını sizlerle hızlı bir şekilde geçtik. Peki ya iki yüz bin? Neden olmasın diyorum ben. Şimdi siz de abone ol butonuna tıklarsanız ve videoyu beğenirseniz, beğenme kısmı alakasız ama iki yüz bin hedefimize hızlı bir şekilde katkıda bulunmuş olursunuz. Adım adım bir milyona diyorum. iki yüz bin hedefiyle sizi baş başa bırakıyorum. Vicdanınıza kalmış. Görüşmek üzere. Abi bu videoyu merak ettim. Gelin bu videoyu izleyelim.
İstediniz. Peki. Bilirsin, insanlar çaresiz bir duruma düşünce işi büyü yaparak veya yaptırarak çözmek isterler. Peki gerçekten işe yarıyor mu? Yani Nova Prospekt videolarındaki hareketliliğe bakarsak yarıyor gibi. Ama hayır. Bu video sizlerin samimi inançlarını sömürmek veya korkularınızdan beslenerek daha fazla tık almak için kurgulanmış bir video asla olmayacak. Gerçekten ne yaşadıysam onu aktaracağım. Olay şöyle. Video üç aşamadan oluşacak. Elimde bulunan kitapla kendi başıma yapmayı denediğim kısım. iki. Online bir şekilde yardım alarak büyü yaptırdığım kısım. Üçüncü ise direkt yüz yüze büyücüye büyü yaptırdığım kısım. Büyüler ise uyutmama büyüsü, şöhret büyüsü ve lanet büyüsü olacak. Merak etme. Videoda tutup tutmadığını görebileceksin. Fakat öncelikle Luther sizi saçma sapan yorumlar yapmayın diye ısrarla uyarıyor. Bu videoya kimse izinsiz olarak dahil edilmemiş ve videoya katılan herkes rızasıyla bu cendereye girmişti. Ayrıyeten toplumsal huzur ve etik sınırlar sebebiyle yapılan büyüler tam tarifiyle anlatılmamış, sunum kısmında kasıtlı olarak değişiklikler ve eksiltmeler yapılmıştı. Ayrıyeten bu videodan çıkacak sonuç ne olursa olsun amaç büyü gerçektir veya gerçek değildir diye net bir ana fikir çıkartmak değil, sadece kendi deneyimlerimi sunmaktır. Abone olup videoya yorum ve beğeni bıraktıysan hadi YouTube'u daha iyi hale getirelim. İlk kısımda büyü yapmayı Bunu yapmak için takipçimden aldığım bir kitaptan ve biraz da internetten destek alacağım.
Kendim deneyeceğim.
Bu eski kitapta her türlü olay için çözüm sunulmuş. Ayrıca daha önce kullanıldığı için belli kısımlar işaretlenmiş. Gece uyku uyuyamayanlar için. Her neyse. Aşama bir. Bu aşamada Demirkan'a rahatsızlık ve uykusuzluk veren bir büyü yapacağım. Peki neden mi kendime yapmıyorum? Çünkü ben her daim rahatsız ve uykusuzum. Hayır. Bu da sebeplerden biri ama asıl sebep kendi kendine yapılan büyülerin tutmadığını söylenmesi. Bu sebeple ilk aşamada kurban Demirkan. Malzemeler ise şöyle. Bir tane eski bir kitap, yanıp söndürülmüş kırmızı bir mum, karabiber ve adaçayı, Demirkan'ın yanmış saçları ve daha önce kullandığı bir eşyası, içinde birkaç şey yazan kağıt ve birkaç farklı malzeme ve dokunuş. Hazırsan başlayalım. Önce yanıp söndürülmüş dört mumu koydum. Altına bir peçete, ortasına yanmış saçlar, yanına on
Abi bu video biraz korkunç ya.
tane karabiber, ortalarına içinde birkaç şey yazan bir kağıt, üstüne ise adaçayı. Sonrasında peçeteyi katladım ve mumla birlikte mühürledim. Daha sonrasında da kavanozun altına ve üstüne boş selpaklar yerleştirip tekrar mühürledim. Dur bir saniye, ortalayayım. Tamam, devam. Son olarak kullandığı kulaklığı içine koyarak kavanozun dışına mühürledim. Şimdi bunu görünür bir ağaç dalına asmam gerekiyor. Olay yerine intikal ediyorum. Evet, buraya astım ve buraya giren çıkan olmuyor. Bu yüzden istediğim süre boyunca burada asılı kalabilecek. Bu büyünün tutması için gerekli en kısa süre üç gün ve top noktaya ulaşması için gerekli süre yedi gün. Hadi bekleyelim.
Büyünün üstünden toplam sekiz gün geçti. Demirkan kendine bir şeyler yapılacağını biliyordu. Ama bunun iyi mi kötü mü veya neyi etkileyeceğini bilmiyordu. Şimdi ondan bu sekiz günlük süreçte uyku konusunda bir sorun yaşadı mı dinleyelim.
Bir buçuk İskender vaadiyle beni kandırdın. Büyü yapacağım Demirkan dedin. Tamam dedim. Ayıcığımı teklif ettim. Almadın. Kulaklığımı istedin. Verdim. Saçımdan bir tutam istedin. Onu da verdim. Aradan tam sekiz gün geçiyor ve bana gelip diyorsun ki sana uykusuzluk büyüsü yaptım. Ulan bari hayırlı bir işe vesile olsaydık. Bari para, aşk, tutku, bağlılık büyüsü falan yapsaydın da işimize yarayan bir tarafı olsaydı yarayacaksa bile. Ama hayır, herhangi bir uykusuzluk yaşamadım. Büyünün beş harfli miydi lan büyünün ismi?
Hayır.
Ha yok, o zaman yaşamadım, tamam, sıkıntı yok. Haricinde dediğim gibi böyle üzerimde paranormal bir baskı hissettiğim an olmadı. Geceleri böyle sen uyuyamazsın gibi bir an olmadı. Gayet rahat, on ikide yattım, sabahın sekizinde kalktım. Harika bir uyku düzenim var zaten. Mis gibi uyudum, uyandım. Onunla ilgili bir sıkıntı olmadı. İskender'imi ne zaman alacağım?
Yani duyduğunuz gibi işte. İlk aşamanın yani benim yaptığım büyünün pek işe yaradığını söyleyemeyiz. O zaman aşama ikiye geçelim. Şöhret büyüsü. Aşama iki. İnternet üzerinden büyü yaptırmak. Bu büyü internet üzerinden olacağından dolayı tutma ihtimalini arttırmak için kişisel eşyaya ihtiyaç duymayan bir büyü seçtim. Şöhret büyüsü. Üçüncü aşamada daha iyi anlayacağınız üzere büyücüleri videoya getirmek çok zor. Çoğu ya kendi büyüsüne güvenmiyor ya da illegal işler dönüyor. Bu yüzden yazıştığım kişiye videodan bahsetmedim. Buğra bir süredir YouTube'a video atıyor ve fena olmayan bir izlenme alıyor. Ama bunun daha iyi olmasını istiyorum. Bu yüzden kendisinin sırada atacağı videonun trendlere girmesini ve müthiş bir ivme kazanmasını istediğimi söyledi. O da bunu yapabileceğini ve sadece bir fotoğraf göndermem gerektiğini söyledi. Daha sonrasında da büyünün nasıl çalıştığını uzun uzun anlattı. Bu süreçte bana büyünün yapıldığını kanıtlamak için her şeyin açık göründüğü bir fotoğraf attı ve işlemin bittiğini anlattı. Adam bu büyünün manyetik enerjisel zımbırtılar falan diyerek ilk andan itibaren etkili olacağını söylemişti. Fakat video paylaşılalı on altı saat oldu ve şu anki videosu tam olarak aldığı izlenmelerle aynı ortalamada seyrediyor. Yani ikide iki başarısızlık oldu ve hala bir konuda etki göremedik. Son umut üçüncü aşamada. Online büyü yaptırmak
Abi üçüncüsü sıkıntılı ya. İki aşamada bırakılmalıydı bu video.
pek mantıklı değilmiş. Ama online olarak eğitim almak istersen Sorbil her zaman. Sonra Python'da bu üç gerçekten bir büyücüye gitmek. Öncelikle bilmelisiniz ki büyücüler çok utangaç. Çok fazla kişiyle iletişime geçmemize rağmen hepsinden reddedik. Hatta bazılarından azar bile yedik.
Kanka şimdi beni WhatsApp'tan tam hocam dedim, merhabalar dedim. Numaranızı Facebook'ta buldum dedim. Evet kardeşim buyur buyur dedi. Video çekeceğiz dedim. YouTubers dedim. Biz işte böyle anlattım. Kardeşim dedi. Tamam teşekkür teşekkür. Yok hocam siz İstanbul'da mısınız? Evet. Fatih'te misiniz? Evet. Ama kardeşim olmaz. Olmaz yok. Gece üçte aranır mı ya? Gece üçte aranır mı bir yalan? Kapat ya kapat. Görüşürüz dedi. Kanka yüzüme kapat.
En son çare bir topluluk attım ve izleyicilerin tanıdık desteğiyle bir kişiyle anlaşabildim. Yani anlaşmak dersen. Bu şekilde para kazanmak yasal olmadığı için kameraya gözükmek asla istemiyorlar. Bu kişiyle de yüzü gözükmeyecek şekilde büyünün bazı kısımlarını çekebilmem üzerine belli bir ücret karşılığında anlaştık. Merak etme, tatmin edecek seviyede bir şeyler çektim. Evet, sıra bende. Bu sefer büyüyü kendime yaptıracağım. Bu büyüye genel olarak kendine bağlama büyüsü diyorlar. Olayı ise kişiyi diğer insanlardan uzaklaştırıp soyutlayıp kendiyle bırakarak delirtmek üzerine. Evet, cinli bir büyü olduğu iddia ediliyor. Tamam o zaman hadi yola çıkalım.
Sadece masayı çekmeme izin vardı. Fakat içeriye girdiğimde şöyle evin bir köşesini çekebildim. Evde bir ısıtma sistemi yok ve bu tarz U F O'lar kullanılıyor. Masanın bir yanında yanmış bir kömür, pamuk ve ne olduğunu bilmediğim bir sıvı vardı. Fakat kötü kokmuyordu. Başlarda not defterine belli şekiller çizdi ve bazı Arapçaya benzeyen bir alfabeyle bir şeyler yazdı. Fakat hepsi Arapça gibi değildi. Tahminen bir sigara kağıdına da yine bir şeyler yazdı ve muska şeklinde katladı. Hayır, bu ve benzer kısımları hem mantığı anlamamanız hem de iğrenç olduğu için göstermeyeceğim. Ama bir kısımda sürahideki sıvıyı tabağa döktü ve beyaz beze pamukla birlikte sürdü. Daha sonra kullanılmış kömürle iç kısma bir şeyler yazdı. Ha, ev sakatat cenneti gibiydi. Fakat aslında biraz interaktif bir büyüydü. Bana gördüğünüz bu pamuğu yalattı. Ve büyüyü kapatmadan önce de tahminimce İbranice bir şeyler söylememi istedi. Ve bunu yatağımın altına koymam için bana verdi. Hayır, bu şekilde uzatmadı. Video çekeceğim dediğim için böyle verdirdim. Bekliyor bir de. <laughs> Tamam, her şey bitti ve bezi aldım. Daha sonrasında da yatağımın altına koydum. Temelde güçlü bir büyü olduğunu ve üç günde tam etkisini göstereceğini söyledi. Ne yaparak büyünün etkisini arttırabilir veya hızlandırabilirim diye sorduğumda özellikle akşam ve gece vakitleri tek başıma kalmamı ve insanlardan soyutlanmamı söyledi. Bu sebeple gece vakitleri ıssız ve kimsenin olmadığı yerlerde gezdim. Sıkıcı yürüyüşler yaptım ve aşk acısı çeken elemanlar gibi parkta oturdum. Bir de salıncakta sallandım. Gün bir. Yorgun ve mutsuz uyandım. Sanırım dün gece geç yattım. Büyüyle ilgisi yok. Ben ortalama dört beş saat uyurum ve bu sebeple hep yorgunum. Gün iki. Hala yorgun ve mutsuzum. Devam. Gün üç. Bugün daha garipti. Çünkü gerçekten de salondan sesler geliyordu. İçeriye girdim. Cinler zafiyetimi iyi biliyor. Sadece Enes videosu açmışlar. Yani kusura bakma ama ne olmalıydı ki? Ayrıca videoyu tek çekiyorum. Bu sebeple kimse farklı odalardan duvarlara vurup ses çıkartıp Nova Prospect gibi iyi kurgu yapmama yardımcı olmuyor. Gün dört. Hala hiçbir etkisi olmadı. Edit yapıp Neşe Karaböcek dinliyorum. Sanırım bu büyü de yalan oldu. Özetle toplamda farklı farklı yollarla üç tane büyü yaptım veya yaptırdım. Gerçek anlamda hiçbiri genel akışı etkileyecek kadar bir etki yapmadı. Videonun ise genel bir ana metni veya çıkarımı yok. İsterseniz büyüler gerçek ama sen büyüyü yanlış yaptın veya bilmeyen kişilere yaptırdın deyin. İsterseniz de büyüler gerçek değil deyin. Gram umurumda değil. Ben sadece denedim ve bu deneyimlerimin sonucunu kurgu ve korku katmadan dürüstçe söyleyeceğime söz verdim. Ve sonuç bu. Bir daha da büyücüye gitmeyeceğim. Asla Dabbe'deki kadar havalı ve korkunç değiller. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi, fikrini belirtmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.
Evet. E ne yapsın abi adam denemiş. Denemiş işte. Ne oldu? Tutmasını mı tercih ederdiniz yani? <laughs> Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.